Bugün doğum günümün kutlanılacağı haberini aldım. Haberi de Seda verdi. Şimdi doğum günümü kutlayacaklar ama o kadar hazırlıksızım ki. <laughs> Hiç bilmiyorum. Nasıl heyecanlanacağım, ne olacak? Merak konusu. Annemle birlikte gidip pasta alacaklarmış. Ben de harika bir sürprizmiş. Hiç de haberim olmadı dedim. Ben de anneme bir hediye aldım. Onun şimdi haberi yok. Asıl onun haberi yok. Ona <laughs> kek kabı aldım. <laughs> Kendisi kek yapmayı çok sever. Kek kabında bir sıkıntı vardı. Ondan dolayı altı yapışıyordu ve bir şekilde çıkmıyordu. O yüzden ince, böyle dökme demir değil de daha kaliteli, karbon gibi bir şey. Artık bilmiyorum malzeme kalitesini. Bayağı kaliteli geldi bana, araştırdım. Aldım. Ona hediye edeceğim. Onun haberi yok. O ise doğum günümü kutlayacağı için mutlu gibi bir şey. Bilmiyorum artık. Şimdi gideceğiz. Acaba ne olacak? Göreceğiz hep beraber.
Hadi size.
Anne çok çok failsınız ya. Tamam hadi bir daha giriyorum.
Hadi çabuk, maytap bitiyor.
Lan oğlum gelsene.
Ay maytap bitti.
Aa!
İyi ki doğdun.
Sürpriz. Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkürler anne, teşekkürler komşu. Koş, <laughs> teşekkürler Seda.
<laughs> Aşk olsun.
Üfle. Bir niyet tut üfle.
Artık bu üçüncü gelişim.
Bir, iki, üç niyet tut.
Son bir tane kaldı. Onu da ben gene öfleyeceğim. O benim asıl asıl şeyim olsun. Dilek, dileğim olsun.
Evet, tek kaldı. Hadi, ne kadar uzun diledin öyle.
Yok be.
<laughs> Amerika yeniden keşfedeceğim.
İyi ki doğdun koca dana.
Aç ışığı Seda şimdi.
Kes.
Teşekkürler anne. Aradan bir ay geçmiş olmasına rağmen bana doğum günü aldığın için.
Bir ay geç.
Teşekkürler Seda, sen de bayağı sürpriz niteliğinde karşıma çıkarttın. Teşekkürler komşu, sen de yemek için geldin. <laughs>
Komşu değil ya, Derya ya.
Aa, ben niye kesiyorum al kes.
Anne, asıl ben sana hediye aldım. O da kek pişirmen için.
Aa.
Biliyorsun senin kek kabın bayağı kötüydü.
Ay vallahi bak Serpil abla, ben olsam ağlardım yani.
Oğlum teşekkürler.
Vallahi ağlardım. Allah razı olsun Sezer.
Hadi kes de yiyelim.
Yıl oldu yıl alamadı.
<laughs>
Alamadım.
Hadi al kes.
Ama bu kaliteli.
Evet.
A yüz birde gördüğün kadar kötü bir şey de değil.
Hadi kes.
Daha da annen var ya, ölse onu atmaz.
Kes diyorsun da Seda, zaten kesmişsin. <laughs>
Hayır.
<laughs> Kes de yiyelim hadi.
Yakacağı çıktı onun için.
Tamam. Aferin.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Rica ederiz hadi.
Hayatımın en hızlı doğum günü faslıydı. <laughs> Şimdi yiyeceğim ve bitecek.
Ah bana bana bir pasta bile kesmediler. Sen yine şanslısın.
Neyse arkadaşlar, iki dakikada doğum günü nasıl kutlanır? Bir doğum günü ne kadar fail olabilir onu izlediniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi gidip pasta yiyeceğim. Hoşçakalın.